Denilen bir yere götürüldünüz.
Evet.
Orayı bize anlatır mısınız? Nasıl bir yerde tabutluk?
Hay hay. Efendim o sırada bu Turancılık suçlamasıyla tutuklananlar İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nde, ki bu Emniyet Müdürlüğü o zaman Sirkeci'de Sansaryan Hanı denen handı, eski ismi Sansaryan Hanı olan oradaydı. Oraya götürülerek orada sorgulanıyorduk. Efendim, orada sanıklara birçok işkenceler yapıldı. Efendim, bu arada meşhur olan şey tabutluk işkencesi. Tabutluk denen şey beton duvara böyle bir insanı alacak kadar yapılmış dört köşe oyuklardı. Yani bir tabutu dikine koyun böyle dik duran bir tabut gibi böyle oyuklar yapılmış.
Evet. Evet.
Kapısı da demir bir kapıyla kapanıyor. Yalnız insanın boyu yüksekliğinde bir şey var, ufak penceresi var, dışarıdan açılıp kapanıyor. Bu beton oyuğun içinde duvarlara yerleştirilmiş demir şeyler var, bağlama demirleri var, insanları bağlamak için.
Bir anlamda kelepçeye.
Evet, kelepçe gibi. Oraya konan insanı göğsünden, belinden o demirlerle kollarından bağlıyorlar. Efendim. Tepede de 3 tane beşer yüz mumluk ampul var. Onlar da yanıyor. Kapıyı da üzerinize, kapıyı kilitliyorlar. Orada artık tayin ettikleri işkenceye göre 6 saat, 12 saat veyahut bir gün, 2 gün, 3 gün orada sanıklar tutuluyor.
İnsanlar ihtiyaçlarını nasıl görüyorlar?
İnsanların ihtiyaçları nazar itibara alınmıyor. İnsanlar ihtiyaçlarını üstlerine yapıyorlar.
Yani tuvalet ihtiyacını.
Tuvalet ihtiyacını üstlerine yapıyor. Kimse bakmıyor. Efendim. Çözdükleri zaman da artık uyuşuyor insanların vücudu. Böyle paçavra gibi yere yıkılıyor insanlar.